Peki burada 2400 iş yeri var. Bir tane altın rafinerisi var.
Evet. Evet.
Şimdi baktığınız zaman buranın atık kapasitesinin ne kadarını hangisi kullanıyor?
Vallahi dediğim gibi aslında burası bir ağır sanayi tesisi değil. Dolayısıyla zaten Çevre Bakanlığı veya bununla ilgili hangi bakanlıksa bu izinleri verirken genelde şehir dışlarına veriyorlar. Bildiğiniz gibi işte Ahlatçı'nın Çorum'da, şehrin dışında, işte Nadir Metal'in, Onsa'nın, diğer firmaların, diğer rafinelerin hepsinin merkezden çok çok dışında fabrikaları, üretim tesisleri var.
Fabrikaları.
Kalkıp yani sizin ayrıcalığınız ne? İstanbul'un merkezinde ve Kuyumcukent gibi bir tesiste binlerce atölyenin hakkından gasp ederek siz bu arıtmanın çoğunluğunu kullanıyorsunuz.
Arıtmanın çoğunluğunu bir rafineri kullanıyor ama aidatları onun bedelini.
Doğru. Eşi, tabii. Onu 30 metre atölyeci arkadaşımız ödüyor, 40 metre atölyeci arkadaşımız ödüyor.
Şimdi burada
Demek ki daha çok ihtiyacı var kendisinin.